Evet arkadaşlar. Aracımız yolda giderken istop ediyor. Ve istop ediyor ve araba tekrar çalışıyor ama bu sefer sıkıntılar oluyor arkadaş. Tekrar yolda istop ediyor. Real muşuru arızalı aracın. Şimdi sökeceğiz. Ya real muşurun içinde pislik doldu ya da real muşuru kendisi bozdu arkadaşlar. Şimdi sökünce göreceğiz. Enjektör borularımızı söküyoruz. Göster. Enjektör borularımızı söktük. Karşı tarafı da söktük. Evet, e, mazot girişimizi de söktük. Şimdi iki tane cıvatamız var. Onları söküyoruz. Arkadaşlar şimdi evet. Sökelim. Arkadaşlar yolda da biraz zor oluyor bu işler ama ne yapalım? Bir şekilde halledeceğiz. Evet, göster şurayı. Arkadaşlar real muşurumuz ve girişi. Şimdi çıkaracağız real muşurumuzu. Evet. Evet. Göster Furkan. Arkadaşlar real muşurumuzu sökeceğiz. Yalnız şu arka tıpaya da e, pislik geldiği zaman araba yine o da istop ettirebiliyor. Master iki arkadaşlar aracımız. Real muşurundan sonra arkada pislik varsa zaten pisliği temizleyip geri montajını yapacağız. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı izlemeler.